Sayın Başkan, değerli milletvekillerim, televizyonları başında bizleri izleyen saygıdeğer vatandaşlarım, sevgili çocuklar, sevgili gençler. Cumhuriyet Halk Partisi adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz ikinci yılını ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı yürekten kutluyorum. Sayın Başkan ve değerli üyeler, Meclisin açılışının yüz ikinci yıl dönümünde sizleri bir tarih yolculuğuna çıkarmak istiyorum. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk bu yolculuğumuzda bize rehberlik edecek. Tarih bir Mart bin dokuz yüz yirmi iki. Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üçüncü yasama yılının açılış konuşmasını yapıyor. Konuşma şöyle. Yüce Meclis'in bir yılda yaptığı birleşim yüz altmış yedidir. Bu birleşimlerde iki yüz yetmiş biri açık ve altmış dokuzu gizli ve on dokuzu kısmen gizli, kısmen açık olmak üzere toplam üç yüz elli dokuz oturum yapılmıştır. Yüce Meclis bu geçen yıl içinde yüz yetmiş yedi kanun tasarı ve teklifini birinci yasama yılından devir almıştır. İkinci yasama yılında da üç yüz elli beş kanun tasarı ve teklifi geldi. on tane de tezkere ve önerge olarak geldikten sonra kanun işlemine tabi tutuldu. Böylece beş yüz kırk iki kanun tasarı ve teklifinden bu yıl içinde doksan dördü kanunlaştı, altmış beşi reddedildi. Bir daha ifade edeyim, doksan dördü kanunlaştı, altmış beşi reddedildi. otuzu Bakanlar Kurulu'na gönderildi. on beşi Bakanlar Kurulu veya sahipleri tarafından geri alındı. on sekiz kadarı ilgili kanunlarla birleştirildi. altı adedi karar şeklinde kabul edildi ki toplam iki yüz yirmi sekiz eder. yüz altı tasarının da komisyonlarca işlemi tamamlanmış ve genel kurula gönderilmiştir. Geri kalan iki yüz seksen, iki yüz sekiz tasarı ve teklif komisyonlarda bulunmaktadır ki bu yıl tamamlanacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bunları ifade eder. Değerli milletvekilleri, dikkat buyurunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu görevi yaparken Bakanlar Kurulu'ndan ya da milletvekili grubundan gelen kanun tasarılarını, tekliflerini kayıtsız şartsız kabul etmemiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi hakimiyetin kayıtsız ve şartsız millete ait olduğunu, ait olduğu ilkesinden aldığı güçle cephede de savaşmış, Bakanlar Kurulu'nun isteklerine de karşı çıkabilmiştir.
Atatürk'e gazilik unvanını veren meclis, Milli Kurtuluş Savaşı'nın ana karargahı olduğu için Gazi Meclisi olarak nitelendiriliyor. Kaldı ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bazı mensuplarının bizzat cephede savaşmış olması nedeniyle de Gazi Meclis'tir. Cephede de mücadele ettikleri için kırmızı yeşil şeritli İstiklal Madalyası'na sahip asker kökenli olmayan milletvekillerinin sayısı yaklaşık ellidir. Değerli Başkan, yüz yıl önce bu yüce meclisin, Gazi Meclisimizin çalışma koşul ve prensipleri ve başarıları bu şekildeyken, bugün üzülerek ifade edeyim ki yetkileri kısıtlanan milletvekillerinin denetim ve yasama görevlerini tam olarak yerine getiremediği, sınırlandığı, hatta engellendiği bir tabloyla karşı karşıyayız. Yürütme organı tarafından getirilen kanun tasarılarının veya milletvekillerine verdirtilen kanun tekliflerinin tek bir merkezden hazırlanması, hazırlanan tasarı ve tekliflerin büyük bir bölümünün sorgusuz sualsiz yapılan tüm uyarılara ve önerilere rağmen neredeyse virgülüne dahi dokunulmaksızın kabul edilmesi, muhalefet tarafından verilen kanun tekliflerinin ahlaki, vicdani ve hukuki dayanaktan yoksun bir biçimde reddedilmesi bir sorun olarak önümüzde durmaktadır. Milletvekillerinin yazılı ve sözlü önergelerinin yanıtlanmaması, cevapların ise büyük bir bölümünün içerikten yoksun olması ayrı bir sorun olarak parlamentonun gündemindedir. Oysa yüz yıl önce, yani yüz yıl önce bu meclis az önce Mustafa Kemal Atatürk'ün konuşmasından yaptığım alıntılarda da görüleceği üzere tüm fikirlerin özgürce tartışıldığı, ortak görüşün oluşması için azami düzeyde çalışıldığı bir meclisti. Üstelik o meclis bir yandan özgürce tartışıp yasa yaparken öte yandan işgal güçlerine karşı bizzat savaşan bir meclisti. Sayın Başkan, gelecek yıl bu sıralarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz üçüncü yılını kutlayacağız. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına ilk adımı atmış olacağız. İnanıyorum ki gelecek yılki kutlamalarımız Cumhuriyetim, Cumhuriyetimizin demokrasiyle taçlandırılacağı bir sürecin yarattığı atmosfer içinde gerçekleşecektir. Tek adam rejimini, tek adam rejimini dünyaya örnek olacak şekilde demokrasinin sınırları içinde ve sandık yoluyla ortadan kaldıracağız. Yüz yıl öncesinden aldığımız ilhamla güçlendirilen ve tüm vesayetleri reddeden bir parlamenter sistemin çalışmalarına başlamış olacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Değerli milletvekilleri, güçlendirilmiş parlamenter sistemde ve bu sistemin inşa sürecinde hep birlikte hareket edeceğiz. Bu ülkeyi hep birlikte yöneteceğiz. Bunu başardığımızda Türkiye'nin temel problemlerinin büyük bir bölümünü de kısa süre içinde çözmüş olacağız. Evlatlarına bir bardak süt dahi içiremeyen kadınların hangi düşünceden, hangi inançtan olursa olsun sadece kendisinin değil, herkesin özgürce yaşamasını talep eden gençlerin, kamudaki iş hakkı mülakat yoluyla engellenen gençlerin, irfanı, fikri, vicdanı hür yaşamaktan başka gayesi olmayan gençlerin şüphesi olmasın. Topraklarından uzaklaştırılan çiftçilerin, hak ettiği ücreti alamayan, üstüne bir de işsiz bırakılma tehdidiyle çalışmak zorunda bırakılan işçilerin şüphesi olmasın. Çocuklarına bir kahve parası verecek kadar harçlık ödeyemeyen babaların şüphesi olmasın. Sadece iki bin yirmi bir yılında faturasını ödeyemediği için elektriği kesilen, karanlığa mahkum edilen yaklaşık dört milyon abonenin şüphesi olmasın. Bir kez daha ifade ediyorum. Başta ekonomik sorunlar olmak üzere ülkemizin tüm sorunlarını birlikte çözeceğiz. Bu güzel ülkeye bolluk ve bereket getireceğiz. Değerli milletvekilleri, hakkın, hukukun, adaletin bir kişinin iki dudağı arasında olduğu bu baskıcı dönemin sonu yaklaşmaktadır. Merkez Bankası'ndaki yüz yirmi sekiz milyar doların nerelere ve kimlere peşkeş çekildiğinin ortaya çıkartılacağı dönem yakındır. Barış akademisyenlerinin kürsülerine döneceği günler yakındır. İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe gireceği günler yakındır. Hayat pahalılığının sona ereceği günler yakındır. Tank palet fabrikasının geri alınacağı, Süleyman Şah Türbesi'nin tekrar vatan toprağına götürüleceği günler yakındır. Hangi görüşten, inançtan ve kimlikten olursa olsun herkesin bu ülkede huzur ve barış içinde yaşayacağı, kimsenin ötekileştirilmeyeceği, yönetim erkinin hesap vermekten çekinmeyeceği, yönetim erkinin hesap vermekten çekinmeyeceği, hesap vermenin de hesap sormanın da hukuki ve ahlaki bir zorunluluk olacağı günler yakındır. İçinden geçtiğimiz bu günler geride kalmak üzeredir. Dolayısıyla gelecek tahayyülümüzde umutsuzluğa yer yoktur. Mücadelemiz tek bir çocuğun dahi yatağa aç girmeyeceği ve karanlıkta kalmayacağı adaletli bir düzeni kurma mücadelesidir. Sayın Başkan, Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz ikinci kuruluş yıl dönümündeyiz. Yaklaşık yüz yıl önce Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tüm mazlum milletlere örnek olan Cumhuriyetimizi nasıl kurdularsa yüz yıl sonra hep birlikte bu parlamento Cumhuriyetimizi gerçek anlamda demokrasiyle taçlandıracaktır. Güçlendirilmiş parlamenter sistem yoluyla ulusal egemenlik kayıtsız şartsız gerçek anlamda, gerçek manada milletin olacaktır. Bir kişiye edilmeyecektir. Bu duygularla Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi şükranla ve rahmetle anıyorum. Tüm çocuklarımızın Atatürk'ün kendilerine armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı ve önümüzdeki vatandaşlarımızın Ramazan Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Selamlar, saygılar sunuyorum.